Evet, sizlere en son almış olduğum plastik kasnağın nasıl takıldığını göstermek istiyorum. Çok pratik bir kullanımı olan bir kasnak. İlk önce şu küçük tarafları takalım. Sonrasında böyle büyük parçayı da birleştiriyoruz. İşte bu kadar kolay monte oldu bile kasnağımız. Şimdi üzerine kumaşımızı gerelim. Ve daha sonra bu aparatlarımızla da sıkıştıralım. Biraz böyle düzelterek kasnağı iyice gelebiliriz. Kumaşımızı da iyice düzeltelim. İstediğiniz işlemi artık bu kasnakla yapmanız çok kolay. Görüşmek üzere arkadaşlar.